Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto yirminci hafta tahmin programıyla karşınızdayım. on dokuzuncu haftanın sonuçları açıklandı. dokuz kişi on beşi bildi. üç yüz kırk sekiz milyar, e, tutarında bir ikramiye kazandılar. Kendilerini tebrik ediyorum. Bizim geçen hafta paylaştığımız, e, kolona ikramiye isabet etmedi. Aslında yaklaşmıştık ama olmadı. Sağlık olsun diyoruz. Zaten Dünya Kupası arasında çok fazlaca iddaa kuponları yapmayacağımızı, ağırlığımızı Spor Toto'ya vereceğimizi söylemiştik. Nitekim bu şekilde devam ediyoruz. Ee, geçen hafta geride kaldı arkadaşlar. Spor Toto bu. Her hafta önümüze bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yine geçen hafta size tek sürpriz maçınızı sormuştum. Ee, gerçekten müthiş yorumlar geldi. Müthiş tavsiyeler geldi. Ee, yani zorlasak oradan sadece yorumlardan on beşi, e, bilebilirdik. Çünkü, e, tüm dostlarımız yorumlar yapmışlar. Farklı farklı maçları seçmişler. Ee, mesela Tuncel abi Denizli'yi bir, Bolu'yu tek iki tane nokta atışı vermiş yine. Ee, Servet Hoca Keçiören ve Bodrum kazanır demiş. Ee, yine, e, Sebahattin Yılmaz, e, isimli kullanıcı da bol sürprizli kupon yapmıştı. Çok güzel tercihleri vardı. Aslında bilse tek başına bileceği bir kolondu ama Spor Toto böyle bir şey işte. Her hafta on beşi bilemezsin. Bir hafta bileceksin. Bir sezonda birkaç defa on dört bileceksin. Kendini amorti edeceksin ve umudunu bir sonraki haftaya taşıyacaksın. Halit Çamur mesela Samsun maçında sürpriz olacağına dikkat çekmişti. Yine Oğuz Canoğlu Zaragoza, Denizli, Venezia kaybetmez demişti. Granada ve Göztepe'yi de banko vermişti arkadaşlar yani. Sadece Samsun alır tek firesiydi. E, altıda beş bence müthiş bir oran bir yorum için. Kendisini tebrik ediyorum. Emre İskender vardı. Milan desi iki demişti. Tebrik ediyorum kendisini. Yine Rıdvan Albatun üçte iki yapmış. İsa Yılmaz kardeşim yine zehri atmış. Denizli alır demişti. E, güzel sürpriz yakalamıştı. Yani gördüğünüz gibi, e, yorumların değerini, e, buradan anlayabiliyoruz. Biraz üzerine basmamın da sebebi bu. Yani biraz zorlasanız, bir harman yapabilseniz, biraz da kolun şansı yanında oldu mu ya ikramiye isabet ederdi diye düşünüyorum bu hafta. Ee, Mehmet Hayal da yine e, güzel tercihleri vardı ama Denizli'nin sıfır bitmeyeceğine inandığı için o da biraz sekteye uğradı. Canı sağ olsun diyoruz. Bu gelir geçer bunlar. E, gerçekten hepinizin emeğine sağlık. Müthiş yorumlar vardı dediğim gibi. E, umarım faydalananlar ve e, bir sonuca ulaşanlar olmuştur. E, bu şekilde ilerlersek arkadaşlar daha güzel bir aile olup e, daha verimli somut sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Ve tam gaz yola devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi on beş maçın dokuz, e, dokuzu Türkiye birinci Ligi'nden seçildiğini belirtelim. Geri kalan altı maçta İngiltere Championship'ten seçilmiş. E, Türkiye birinci Ligi'ne ben şahsen kendim daha fazla hakim olduğum için e, çift elimi Championship'ten yana kullandım. Onu da altını çizeyim. Zaten e, değerlendirmeleri yaparken bunu sizler de fark edeceksiniz. Haftanın açılış maçı Cuma günü e, oynanacak olan Rize ile Göztepe arasındaki maç arkadaşlar. Kapanış maçı da pazartesi günü Adanaspor ile Denizlispor arasında oynanan maç olduğunu hatırlatayım. Ee, yine haftanın sorusuyla başlayalım. Bu hafta arkadaşlar biliyorsunuz Championship'ten altı maç seçildi demiştik. Bu altı maçtan sizin bankonuzu soruyorum. Bir tane bankonuzu soruyorum. Çünkü gerçekten e, zor maçlar, güç dengesinin eşit olduğu takımlar. Bu yüzden yine birbirimizden faydalanalım diyorum. E, ben de sizin yorumlarınızdan nimetlenmek istiyorum. Sizler de birbirinize önereceğiniz maçlarla belki yardımcı olursunuz diyorum arkadaşlar. Ve yirminci haftanın bültenine geçiyorum. Birinci maçımız Adanaspor ile Denizlispor arasında oynanacak arkadaşlar. Adanaspor iki haftadır kazanamıyor arkadaşlar. Geçen hafta deplasmanda çok tutuktular ama e, evlerinde farklı oynadıklarını biliyoruz. İç saha maçlarında agresifler, hareketliler. Bu sezon hiç maç kaybetmediler iç sahada. Denizlispor da deplasmanda hiç kazanamayan bir takım. Geçen hafta son dakika golleriyle sürpriz yaparak Altay'ı devirse de Adana'da işlerinin zor olacağını düşünüyorum. Seyirci desteğini alan ve evinde namağlup olan Adana galibiyeti bana çok ideal geldi ve kuponlarıma bir şeklinde aldım arkadaşlar. Çift isteyenlere, çift isteyenlere önerim bir sıfır bir Denizli galibiyeti beklemiyorum. Geçen hafta Altay yaptığını yapamaz diye düşünüyorum. Hemen ikinci maça geçiyoruz. Bandırma Pendikspor. Bandırma Spor Mesut Bakkal'ın gelişiyle bir ivme yakaladı. E, bu süreçte biz de hep Bandırma Spor'dan yana olduk ve hiç yanılmadık. Mesut Bakkal geldiğinden beri Bandırma Spor'un maçlarını tam bildik. E, geçen hafta da son dakikada bir puan aldılar ama hiç iç açıcı bir futbol sergilemediler. E, evlerinde iyi olsalar da rakip e, Pendikspor, e, yani dişli bir rakip. Pendikspor'u yenmek kolay değil ve Pendikspor'un bir e, programlarının olduğunu daha önce belirtmiştim. E, Pendikspor'u sadece yenmek değil, Pendikspor'a gol atmak da kolay değil. E, çok iyi savunma yapıyorlar. İlk akla gelen arkadaşlar bu maçla ilgili beraberlik olsa da ben Bandırma'nın üst üste aldığı puanlarla rahatladığını düşündüğüm için ibreyi Pendikspor'a doğru çevirdim ve sıfır iki şeklinde aldım. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Hemen üçüncü maça geçelim. Bodrumspor Samsunspor'la oynuyor. Ligin beşinci ve altıncı sırasındaki iki takım karşı karşıya geliyor. Bodrumspor Altınordu karşısında tecrübesiyle kazandı ya da Altınordu'nun tecrübesizliğiyle kazandı diyelim. E, son üç maçta yedi puan aldı Bodrumspor ve arkadaşlar hiç yenilmedi. Ama bu performansı ligdeki, ligin dibindeki üç takıma karşı gösterdiklerini hatırlatalım. Samsunspor e, bu takımların çok üstünde bir takım. Yani Bodrumspor, Denizli, Gençler Birliği ve Altınordu'ya uyguladığı tarifeyi Samsunspor'a karşı uygulayamaz. E, Samsunspor da geçen hafta ablukaya, adeta ablukaya aldıkları Malatya Kalesi'ne yediklerinden fazla atamayınca bir puana razı oldu. Onlar da bu kaybettikleri puanı Bodrumspor deplasmanında e, telafi etmek isteyeceklerdir. Bu güçlerinin olduğunu düşünüyorum. Bu, bunu başaracaklarına inandığım için Bodrum Samsunspor maçını sıfır iki şeklinde aldım arkadaşlar. Hemen bir sonraki maça geçelim. Erzurum Altınordu ile oynuyor. Erzurumspor beklediğimiz gibi geçen hafta Denizlispor'u deplasmanda yendi arkadaşlar. üç haftanın ara, üç hafta aradan sonra galip gelerek gerçekten derin bir nefes aldılar. Altınordu'da da çöküş devam ediyor. Tam yedi haftadır galip gelemiyorlar. Hatta puan bile alamıyorlar arkadaşlar. Bu kaostan nasıl çıkacaklarını biz de kestiremiyoruz. Kadrosunda yabancı futbolcu olmayan tek takım. Birinci, tek birincilik takımı Altınordu. Altınordu'nun Ege sıcağından Erzurum soğuğuna gideceğini de hatırlatalım. Erzurum deplasmanı iklim şartlarından ötürü her zaman zor bir deplasmandır arkadaşlar. Bu Altınordu için de böyle. Süper Lig'de oynadığı zaman Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş için de böyle. yedi puan alamayan takım arkadaşlar çok tehlikelidir. Ben bunun altını çizmek istiyorum. Bu fikirle bir sürpriz olabilir kanaatine vardım. Ben birin yanına hangi seçeneği alacağımı kestiremedim. En sonunda kapattım arkadaşlar. Beyin bedava, çok fazla kendimi yormadım. Bütçemde olduğu için e, kapattım. E, bütçesi olmayanlara e, bol şans diliyorum. Herhangi bir şey tavsiye etmiyorum. Gerçekten çok zor maç. yedi maçtır puan alamayan bir takım her zaman tehlikelidir diyorum ve beşinci maça geçiyorum. Eyüpspor Boluspor'la oynuyor.
Eyüpspor geçen hafta beklediğimiz gibi Tuzla Spor'u rahat geçti. Çok iyi bir kadroları var ve açık ara liderler arkadaşlar. Ama işi sıkı tuttuklarını görebiliyoruz. Boluspor da geçen hafta Bandırma Spor önünde öne geçse de son yirmi dakikayı adeta yerde yatarak geçirdi. Uzatmaları saymazsak. Uzatmalarla beraber yirmi beş yirmi altı dakika, hatta yirmi yedi dakika Boluspor yatarak oyuncu değişikliği, sakatlık, birbirine duran topu, tacı gel sen kullan, gel sen kullan e, şeklinde bıraktılar. Hatta e, Bandırma Spor'da Kerim Avcı e, en son Boluspor'un kullanacağı bir serbest vuruşta tabii iki iki yakaladıktan sonra oyuncu dedi ki kalecini çağırsana, hani neden onu çağırmıyorsun, ve sarı kart gördü. İlginç bir diyalog oldu yani, izleyenler görmüştür. Böyle yatarak maç kazanılmaz. yirmi beş dakika yerde yatılmaz. üç beş dakika yatarsın anlarız. E, futbol böyle bir şey değil. O topu çevireceksin. Korumak mı istiyorsunuz? Topu çevireceksin. Rakip kaleye gitmeyeceksin. Topu hep güvenli bölgede tutacaksın. Bu kadar futbolu kirleştirmenin anlamı yok diyelim. Ama zaten pahalıya patladı. E, golü yediler doksan artı dörtte. E, bu da onlara umarım ders olmuştur. Bir daha bu şekilde yirmi beş dakika yatarak puan almayı düşünmüyorlardır. E, ben Boluspor'u bu nedenle arkadaşlar yani bir ışık göremedim. Bu şekilde puan almaya çalışan bir takım Eyüpspor gibi müthiş kadrosu olan bir deplasmana da yatmak için gelecektir. Ama Eyüpspor'un Bandırma Spor'dan bir farkı var. Eyüp Bandırma gibi doksan artı dördü beklemez. Kilidi açacak futbolcuları var diyorum. Maç sonunu bir tek şeklinde alıyorum arkadaşlar. Sürpriz aramak isteyenlere herhangi bir sürpriz önermiyorum. <coughs> Ama <coughs> affedersiniz, bütçesi olanlara bir sıfır alabilirler diyorum. Hemen altıncı maça geçiyoruz. Manisa Futbol Kulübü Tuzla Spor'la oynuyor. Manisa Spor arkadaşlar iki haftada galip gelemiyor ve bu iki hafta sürecinde hiç gol atamadılar. Ee, ama iki maçı da gerçekten kolay değildi. Bu sefer ise e, dişlerine göre bir rakip olduğunu düşünüyorum. Tuzla Spor, e, Manisa Spor'un yenebileceği bir takım. Evet, Tuzla Spor deplasmanda sürpriz galibiyetlere ilk, e, imza atan bir takım ama Manisa Spor'un iki haftadır galip gelemediğini düşündüğüm için ben ibreyi Manisa Spor'dan yana kullandım. Ee, biraz riskli olsa da e, yani az bir şey beraberlik ihtimali olsa da ben e, risk alarak Manisa Futbol Kulübü Tuzla Spor maçını bir tek şeklinde aldım. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Ve yedinci maça geçiyorum. Rize Spor Göztepe ile oynuyor.
Rize Spor arkadaşlar Tuzla deplasmanında iyi direndi ve bir sıfır galip geldi. Göztepe'de Manisa Spor ile oynadığı maçta iyi direndi ve bir sıfır galip geldi. Çünkü iki takımın da rakipleri tehlikeli ataklarla beraberliği yakalayacak pozisyonları buldular. Ama atamayınca Rize ve Göztepe ikisi de kazandı. Şimdi iki kazanan bu hafta karşı karşıya geliyor. Rize Spor'un arkadaşlar bu sezon sadece bir kez maç kaybettiğini belirtelim. Onu da deplasmanda aldılar. İç sahada hiç mağlup olmadılar ve yedi maçta sadece dört gol yiyen bir takım. Göztepe de arkadaşlar onlar da deplasmanda çok iyi değiller. sekiz maçta yedi puan alıp sadece beş kez gol sevinci yaşadılar. Şimdi evinde elimizde ne var? Evinde namağlup ve çok az gol yiyen, gol pozisyonu az veren bir Rize Spor var. Bir de deplasmanda e, az puan toplayan, pozisyona girmekte zorlanan ve gol atmakta zorlanan bir Göztepe var. Şimdi hal böyle olunca, elimizdeki veriler böyle olunca ibre e, bir sıfıra kayıyor. Evet, olası bir Rize galibiyeti çok normal ama beraberlik ihtimali de söz konusu diyoruz arkadaşlar. E, Rize Spor'un ligin en çok berabere kalan takımı olduğunu hatırlatalım. E, Göztepe galibiyetini uzak görüyorum. Bu şek- bu yüzden bir sıfır şeklinde alıyorum. Bu şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Geçelim bir diğer maçımıza. sekizinci maç e, Sakaryaspor evinde Gençler Birliği'ni alıyor. Geçen haftanın iki mağlup takımı bu hafta karşı karşıya geliyor. Ben Gençler Birliği hakkında söylediklerimin arkasındayım. Çok kötü, çaylak ve acemi bir takımlar. Devre arası transferleri olmayana kadar Gençler Birliği'ne bahis almam. E, hiç oynamadım. Toto'da e, Gençler Birliği maçları olduğundan beri Gençler Birliği'ne hiç bahis almadım. Almayacağım da. Üstelik bu hafta ateşli taraftarı olan Sakaryaspor deplasmanındalar. E, çok zor bir deplasman. Gençler Birliği'nin buradan puan almasını beklemiyorum ve bir tek şeklinde alıyorum arkadaşlar. dokuzuncu maça geçiyoruz. Yeni Malatya evinde Ankara Keçiörengücü ile oynuyor. Malatya Spor arkadaşlar geçen hafta Samsun deplasmanında bir puanla dönse de kadro kaliteleri, sahaya dizilişleri ve oyun mantaliteleri sürekli puan alabilecek bir takım görüntüsü vermiyor. Nitekim zaten bu oyun anlayışı ile son beş haftada hiç galip gelemediler.
E, ama sadece iki defa yenildiler. Onu söyleyelim, üstte beraberlik aldılar. Ligin en çok gol, gol atan takımı pozisyonundaki e, Keçiören Gücü de e, maç başına attıkları gol sayısında e, enteresan bir şekilde azalma oldu. Ama puanları almaya devam ediyorlar. Yani bir sıfır kazanıyorlar. sıfır sıfır kalıyorlar. bir bir kalıyorlar. iki sıfır kazanıyorlar. E, puanları topluyorlar ve playoff potasında kalmaya devam ediyorlar. E, deplasmanda dört kez kazanan bir takım Keçiören Gücü ve ben Çaylak evinde galibiyeti olmayan Malatyaspor'u deplasmanda yeneceklerini düşünüyorum. Biraz riskle beraber Yeni Malatyaspor Ankara Keçiören Gücü maçını iki tek şeklinde aldım. Bütçesi olanlar çift isteyenlere ise sıfır iki diyorum arkadaşlar. Şimdi e, Türkiye birinci Lig maçları bitti. altı tane Championship maçımız kaldı. Küçük de bir hatırlatma yapalım. Bir de bir soluklanalım arkadaşlar. E, çok mesaj geliyor Twitter'dan. Neden e, kupon paylaşmıyorsun? Neden iddaa bülteni videoları çekmiyorsun diye. E, genelde onlara birebir dönüyorum ama bazen gerçekten dönemediğim oluyor. Hepsinden, herkesten özür diliyorum. Burada tekrar deklare edeyim. Zorlama kuponlar yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, çok ben bu işten para kazanmaya çalışıyorum ve kazandırmaya çalışıyorum şu an için. Örnek veriyorum. Bu hafta üç kupon paylaştım. İkisi geldi, biri gelmedi. En son Gençler Birliği galibiyeti, Gençler Birliği Erzurumspor maçında Erzurumspor galibiyetini tek şeklinde verdim. O zamandan beri ben de futbol maçlarına bahis almadım. N B A'ye bakıyorum sadece. Onları da şu an için paylaşmıyorum. E, bunun da bu şekilde olduğunu deklare edelim ve onuncu maçımız Bristol City ile Stoke City arasında oynanacak. Ligin istikrarsız ve dengesiz iki takımı, her sonuca gebe bir maç. Çok inceledim ama bir türlü işin içinden çıkamadım ve bütçem olduğu için beyin de bedava diyorum. Kapattım arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir maç. Size kolay gelsin. Bütçesi olmayanlara e, bu maçta onları kendileriyle baş başa bırakıyorum. on birinci maç Burnley Middlesbrough ile oynuyor. Lig lideri Burnley arkadaşlar bu sene düştükleri Championship'ten çıkacaklar gibi bir görüntü veriyorlar. Özellikle iç sahada çok etkililer ve hiç mağlup olmadılar. Middlesbrough da son üç maçtan dokuz puan çıkardı. İyi bir ivme yakaladılar ve beş maçtır mağlup olmuyorlar. Yakaladığı çıkışı hem sürdürmek hem de playoff potasına kendini atmak isteyen bir Middlesbrough var.
E, lig üçüncüsünü, üçüncüsüne tam sekiz puan fark atan Burnley'de bir rehavet, kısmi bir rehavet söz konusu olabilir arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. E, o yüzden bu maçı sürprize açık bir maç olarak değerlendirdim. Burnley'nin evinde namağlup olması da iştahımı biraz kabarttı. Bir kazananın çıktığını, çıkacağını düşündüğüm için bir iki şeklinde aldım. E, sürprize gittim arkadaşlar. Yani bankonun yanına sürprize gittim. Bu şekilde bir sürpriz aradım. E, bir iki şeklinde aldım. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Diyelim ve on ikinci maçımıza geçelim. Hull City evinde Sunderland'da oynuyor. Acun Ilıcalı'nın satın aldığı Hull City arkadaşlar e, çok dengesiz bir takım. E, Acun Ilıcalı da aldıktan sonra biraz tabii ki hem spor medyasına, e, spor gündemlerine sürekli konu oluyor. Biz de futbolun içinde olduğumuz için takip ediyoruz. Bir bakıyorum Hull City bir sıfır önde. E, hatta tanıdık isimler olduğu için bakıyorum golünü kim atmış falan. Sonra bir bakıyorum iki bir yenik. E, ya da geride oldukları maçı çevirebiliyorlar. <clears throat> iki sıfırdan iki ikiye getirebiliyorlar. İlginç bir takım. Bu takımlar bahis için riskli takımlardır. E, oyun içi kopmalarının çünkü çok yaşandığı bir takım. İç sahada on bir maçta Hull City'nin hiç berabere kalmadığını hatırlatalım arkadaşlar. Bu ilginç bir istatistik. Rakip Sunderland de kendini playoff potasına atmaya çalışan orta karar bir takım. Son üç deplasmandan ama yedi puan çıkartmayı başardılar. Buradan da en az bir puan çıkartmak isteyeceklerdir. Ve maksimum çıkartacakları puanın bir olduğunu düşündüğüm için Hull City dengesiz de olsa ben yine de bir sıfır aldım. bir sıfırın ideal bir seçim olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen on üçüncü maçımıza geçelim. Preston Queen's Park Rangers oynuyor. Playoff potası için e, mücadele eden iki takımın maçı. Preston son beş maçta aldığı dört galibiyet ile kendisini playoff potasına sokmayı başardı. Şimdi burada kalıcı olmak isteyeceklerdir. Rakip e, Queen's Park Rangers'ta e, son altı maçta aldığı beş mağlubiyet ve bir beraberlik ile müthiş bir düşüş yaşadıklarını gözlemledim arkadaşlar. Lig ikinciliğinden e, yakaladıkları düşüşle playoff potasının dışına kadar gerilediler. Bu maçı çıkış maçı olarak e, görebilirler ama e, sıkışan maçta bir puana razı olabileceklerini düşündüğüm için Preston galibiyetinin yanına bir de sıfır aldım. Yani evet, Queen's Park Rangers bu maçı çıkış maçı olarak görebilir ama maçın çok sıkıştığını görürlerse de e, Preston'un da biraz evinde agresif olduğunu düşündüğüm için bir puana razı bir Queen's Park Rangers görebiliriz. bir sıfır seçimini ideal olarak gördüm. bir sıfır şeklinde aldım ve bu şekilde tavsiye ediyorum. Hemen on dördüncü maça geçelim. West Bromwich Albion Rotherham'la oynuyor arkadaşlar. Lige çok kötü başlayan bir West Bromwich Albion vardı. E, ama son dört maçta hiç gol yemeden dört galibiyetle on iki puan topladılar ve adeta e, zirveyi, Nirvana'yı gördüler arkadaşlar. E, kendini küme düşme potasının dışına attı. Hedef de e, yükselttiler. Zaten lige ilk başta bu şekilde başladıklarını e, biliyoruz. West Bromwich Albion Premier Lig'de görmeye alışık olduğumuz bir takım. E, Rotherham'da arkadaşlar son dokuz maçta sadece bir kez kazandı. Onlar da West Bromwich Albion'un aksine çok e, kötü bir seri yakaladılar. Ben ev sahibinin tecrübe ve taraftar desteğiyle kötü dağılmış Rotherham'ı evinde yeneceğini düşünüyorum ve üç puanı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, maç sonucunu bir tek şeklinde aldım. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Hemen on beşinci maçımıza geçelim. <clears throat> Son maç Norwich City evinde Blackburn Rovers'la oynuyor arkadaşlar. Premier Lig'de görmeye alışık olduğumuz iki takım bu kez Premier Lig'e çıkmak için amansız bir mücadele içinde görüyoruz arkadaşlar bu iki takımı. Doğrudan birbirlerine rakip iki ekibin ilk amacı yenilmemek olacaktır. Dengeli ve kontrollü bir oyun ön plana çıksa da Norwich City'nin saha ve taraftar avantajını sonuna kadar kullanacağını düşünüyorum arkadaşlar. İyi bir ambiyans oluşturan taraftarları var. Ee, bunun itici bir güç olacağını düşünüyorum. Bu desteği avantaja dönüştürecek bir Norwich City'nin olacağını düşündüğüm için bir sıfır şeklinde alıyorum. Ama birbirine rakip iki takımın mücadelesinde tek isteyenlere tavsiyem sıfır. Arkadaşlar benim değerlendirmelerim bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, izlediğiniz için, yorumlar yaptığınız için, beğeni yaptığınız için, takip ettiğiniz için bol kazançlı, bol şansınızın olduğu bir hafta olmasını diliyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.